Zor zamanlar herkesin hayatında kaçınılmazdır. Ancak bu dönemlerde güçlü kalmak ve ilerlemek mümkündür. Peki, zihinsel ve duygusal olarak nasıl daha dirençli olabilirsin? İşte zor zamanlarda güçlü kalmanın bilimsel ve etkili taktikleri. İlk adım, yaşadığın zorluğu kabul etmektir. Duygularını bastırmak yerine onları anlamak ve durumu objektif bir şekilde değerlendirmek sana güç verir. Psikologlara göre sorunları kabullenmek çözüm bulma sürecini hızlandırır. Büyük problemleri çözmek göz korkutucu olabilir. Bunun yerine durumu küçük ve yönetilebilir parçalara ayır. Her adımda ilerlemek motivasyonunu artırır ve kontrol duygunu güçlendirir. Zor zamanlarda yalnız kalma. Aile, arkadaşlar veya bir uzmandan destek almak duygusal yükünü hafifletir. Yapılan araştırmalar, sosyal desteğin stresle başa çıkmada önemli bir rol oynadığını gösteriyor. Zorlayıcı durumlarda pozitif kalmak her zaman kolay değildir. Ancak esnek düşünme becerilerini geliştirmek, kriz anlarında bile umutlu olmanı sağlar. Unutma, her zorluk bir fırsat olabilir. Fiziksel ve zihinsel sağlığını korumak, zorluklar karşısında daha dayanıklı olmanı sağlar. Düzenli uyku, sağlıklı beslenme ve egzersiz, stresle başa çıkma gücünü artırır. Zor zamanlar geçicidir. Bu süreçte güçlü kalmak için atacağın her adım seni daha dirençli ve güçlü bir birey yapar. Unutma, her fırtınadan sonra güneş yeniden doğar. Sen de bu taktikleri hayatına dahil ederek zorluklar karşısında daha güçlü durabilirsin. Zor zamanlarda güçlü kalman için birlikte ilerleyelim. Bu tür içeriklerin devamı için beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma.